Ya Süheyla Hanım, dediklerinizin hepsini yemin ederim yaptım. Hatta üstüne kendimden de kattım ama yok. Sinirlenmeyi geçtim. Hatta o salçalı sosisi görünce üstüne bir de bana teşekkür edecekti ya.
Allah Allah. Akşam bir görüşün de öyle hemen pes etmek yok. Hadi.
<laughs> Ne oldu? Yüzünüze gözünüze bulaştırdınız değil mi pilavı?
Rıza konuşmaya başladı. Aklına bir fikir mi geldi? O zaman aklına bir fikir gelene kadar da susup oturacaksın. Tamam?
Ya biz bu kıza nasıl teşekkür edeceğiz abi ya? Vallahi kıyak üstüne kıyak. Başak'la tanıştır, mekanı yürüt. Ne diyeyim ya?
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Seve seve. Ya birbirimize yardımcı olacağız tabii.
Benim de senin için yapabileceğim bir şey olursa eğer...
Daha ne yapacaksın ya? Sayende talihim döndü. Gerçi beni bu kadar erken kovmasaydın, işin biraz sağlamasını yapsaydım daha güzel olacaktı ama.
Sinan, konuklarımıza böyle özel bir şeyler yapalım abi.
Dur bakalım annemden tarifi bulabilirsem eğer. Babamın tatlısının tadına ilk kez bakma şerefine onlar erişir.
Vallahi biz öyle kolay insanlar değiliz. Yani kolay kolay yemek beğenmeyiz. Bence ben bir ara geleyim böyle menüde kalori hesabı yapalım seninle.
Hepsini müdavim edeceğim. Kendilerine diyetisyen arayacaklar.
Tuvalet temizlemiyorsan ve sizin o yeni ortağınız ortalarda yoksa mekanınız da muhabbetiniz de çok güzel oluyor.
E canım git demişsem demişim. Neticede ben anneyim. İnsan hiç olmazsa gelip de bir el öper canım.
Anne sen de abartma gözünü seveyim ya. Zaten onun için de zor bir durum. Ya biraz zamana bırak. Toparlansın, o da gelecek zaten. Sen de biliyorsun.
Tabii. Bırakayım yavrum ben zamana. Bırakayım. Zaman geçer, baban gibi ben de göçer giderim.
O nasıl laf anne?
Aman iyi tamam. Ben kazık çakarım, burada böyle dururum. 100 yıl artık hiçbir yere kıpırdamam ben. Sen niye geldin bakayım?
Ya şu babamın yaptığı tatlı yok muydu altın kalp? Hatırladın mı?
Evet, ha, tabii.
Hah. Bizim restorana önemli bir grup gelecek. Onlara yemek vereceğiz. Ben de öyle özel bir şeyler yapayım dedim.
İyi yaparsın. Peki biliyor musun nasıl yapacağını?
Sen de mi bilmiyorsun anne?
Bilmiyorum ki yavrum. Babanı bilmiyor musun? Bir bilen gizli defter, ona da kimseye el koydurtmazdı.
Doğru. Ya şu siyah kaplı defter değil mi? Hatırladım.
Evet.
Hah. Nerede şimdi o?
Bilmiyorum ki yavrum. Bana bak. Ramiz Usta'yı hatırlıyor musun sen?
Evet.
İşte baban ona çok güvenirdi. Belki de ona emanet etti defteri.
Ya bu Ramiz Usta'nın dükkanı hala aynı yerde değil mi?
Tabii tabii aynı yerde. Kızlarla damatlar satalım falan demişler. Katiyen demiş. Ayak diremiş sattırmamış.
Hayatta satmaz.
<laughs> Tabii.
Ama neyse, hadi ben kaçıyorum anneciğim. Yemekler yine muhteşem.
Aa bak gene alacağını aldı bıraktı anneye gidiyor ayol.
Ya hiç olur mu öyle şey benim fıstığım? Söz yarın geleceğim, tamam?
Ya sen beni hep böyle kandırıyorsun. Sen beni hep böyle kandırıyorsun. Ay canımın içi.
Hadi anlat anlat.
Bebişim şu an ne iş yapıyorsan bırakıyorsun ve bana yardım ediyorsun. Ben birazdan Bülent'le buluşacağım. Çok heyecanlıyım. Kalbim ağzımdan çıkacak.
Aa, akıl hocama akıl vermek benim haddime mi? Kızım sen gelirsin üstesinden. Siz nerede buluşacaksınız bakayım? Belki baskına gelirim ha? <laughs> Şaka şaka.
Vallahi bana konum attı bu. Ya böyle burada hep apartmanlar var galiba, ev partisi.
Kızım böyle kayda değer bir gelişme olursa gece deme gündüz deme ara beni yani. Haber ver.
Onu Allah öyle emretmiştir zaten hayatım. Sen neredesin?
Ben şey yapacağım. Tolga'yla buluşacağım ya, ısınma turları falan işte. <laughs>
Hah tamam. Ben buldum şimdi apartmanı. Tamam ben şimdi giriyorum tamam mı? Sen böyle Artiz'e selam söyle. Böyle sıkılırsanız falan gelmek isterseniz böyle beni mesajla partileriz tamam mı? Ben sana konum atarım.
Ha olur olur ya, şey yaparız belki geliriz. İyi eğlen. Hadi öptüm tatlım. Muah.
Ben de öptüm, bay bay.
Aferin Pelin, aferin. Yani iyi alıştın yalan söylemeye. Ya ne var yani Sinan'a gidiyorum desem? Ya iyi tamam. Başak iki laf sokar bırakır yani. Ne olacak? Laf yemek yalan söylemekten daha mı kötü? Of.
Hazırsan seni almaya geliyorum.
Ay bir de bu vardı. Kusura bakma Tolga, çok önemli bir işim çıktı. Ben gelemeyeceğim. Başka akşam yapalım.
Başlayacağım ama artık ha. Ben kadın peşinde koşacak adam mıyım ya? Efendim?
Tolgacığım, hazırsın değil mi? Akşam şu reklamcı kadınla yemek için diyorum.
Ha, hazır gibiyim. Hazır da değilim aslında ya.
Ay aşk olsun Tolga ya. Ya biz ne konuştuk seninle dün? Unuttun değil mi?
Tamam tamam, sen adresi at bana. Neredeyse ben gider alırım şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.